Ya rakip çok kötüydü.
Ha, evet.
Abi rakip kötü değildi. Rakip Gaziantep. Burak Hoca geldiğinden beri ilk iki maçı kaybetmiş. Burak Hoca'yla namağlup yoluna devam eden. Son 7 maçında 5 tane galibiyeti, 2 tane beraberliği olan, ligin üst sıralarında olan, topa da sahip olmayı seven bir takıma karşı Fenerbahçe bu sezonun en iyi deplasman performansını gösterdi. Evet. Sadece ikinci yarı 45-55 arası hariç. Onun dışında 3 tane direkten dönen, pozisyon üreten, çizgiden topu çıkan, 4 tane gol atan, serbest vuruştan gol atan, frikikten gol atan, golleri izleyen ve bence ne dedim ben? Allah Fenerbahçeli taraftarlara sabır versin. Maçlar bitmiyor dedim. Bugün bu sezonun belki, belki değil ne deplasmanda en rahat maçını izlediler.